Kardeşlerim, DC grubunda her gün 10-15 dolar arasında skin hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? DC kanalına geliyorsun, şartları yerine getiriyorsun. Çekiliş kanalından kutlama tuşuna basıyorsun ve de daha önceki kardeşlerim gibi sen de kazanabiliyorsun. İyi seyirler. Kardeşlerim, bazı CSGOSKİNS videolarının içine 5 dolar değerinde kod saklayacağım. Videoların belirli kısmında olacak ve çok kısa görünecek. Hani videoyu detaylıca izlemeye çalışın. Geldin kodu bak burada görmüş olduğun yatırım yöntemlerinden gift card seçip şuraya yazarsan alırsın 5 dolar kodunu. Daha sonra takılırsın. Tabii ki de öncesinde şuraya gelip fero1 yazmayı da unutmuyoruz. Hadi bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün CSGO Skins'teyiz. 7 dolarlık geçen videodan kalan bakiye var. Bir de şöyle skinimiz var. Bunları satmadım. Satmamın sebebini söyleyeceğim. Kardeşlerim, siz de CSGOSKİNS yatırım yaptığınız zaman geldim buraya. Feinzy değil fero1. Fero1 sebebini de söylüyorum. Fero1'i yazdın. Aldın %10 ekstra bonusunu. Bir 20.000 event puanını. 20.000 event puanından da kanka bir 6-10 arası geliyor. Bazen 20-30 geliyor. Biz 20.000'i 40.000 event puanını 200 olarak eldiven de aldık. Hani baktığınızda 100 dolar da gelebiliyor. Biraz şansa. Daha önce yatırımı yoksa 50 cent bedava bakiye alın. Ve de fero1 ile yatırım yaptığın zaman bu görmüş olduğun bıçakları kazanabiliyorsun. Bak daha önce verdiğimiz kardeşlerimiz de burada. Hani şey değil. Kanka kaç tane bıçakla atmışız be. Hani veriyoruz yani, çıkıyor. Hani peş peşe çıkmış mesela 3 gün arayla. Hepsi 3 gün arayla çıkmış. Bak hepsi. Yani bak oradan anla yani. Ya bugün yarın bir tane daha çıkar. Ertesi gün bir tane daha çıkar. Sonra bir iki hafta sonra bir daha çıkar. Hani dolar birazcık bir daha çıkar gibi düşünebilirsin. Kardeşlerim ilk başta ne yapacağım ben? Bak şu bakiyeyi harcamadan önce değiştiriciden. Çünkü geçen videoda 260'tık. Değiştiriciden size bir şeyler çekmek istiyorum. Çekilişlik. Bazı videolarda gösteriyorum. Göstermem sizin hoşunuza gidiyor. Ben anlamadım. Fantazi gibi. Ama benim için bence çok zaman kaybı. Ben olsam mesela burayı direkt atlardım. Ben izleyici olsam. Çünkü skin'i seçiyoruz. Fiyatına bakıyoruz. Kanka bak geçenlerde bu muhabbet oldu, tamam mı? Bir kardeşim 9 dolar skin şey yaptı. 9 dolarda hani ben normalde 9'a bak bu turbo pick 11 dolar değil. 9,5. Kanka 9 dolar kazandı. Attığım zaman 8.3 müydü neydi? Mırın kırın etti. Adam da haklı. Diyor ki hani kardeşim hani bunun fiyatı düşük. E ben diyorum ki birader ben onu 9'a bile değil 9.5'a çekmişim. Ben onu kalkıp 9 demişim hatta. 9.5 yazardım çünkü ben skin'in banı varken hediye hani çekiliş açıyorum DC'de. Ben ne bileyim amına koyayım Steam fiyatı neymiş değilmiş. Hani aklımda da kalmıyordu o kadar. O yüzden birazcık uğraşıyorum. Kesin emin olduklarımı çekiyorum, bildiklerimi.
Ona göre siz de bekleyeceğiniz de bir tık video başında şey yapmış olacağım. Kanka bilmiyorum, şu an güzelini bulamadım. İyi bir skin bulamadım. Olmadı bir tane kendime charm çekerim. <laughs> Yolumuza bakarız eğer hediyelik bir şey bulamazsak. Ne yapak biliyor musun? Şu aynen bak görevde kullanmış ve eskimiş. Bunlar okeydir. Geri kalanı fazla okey değildir. Bu değişik geldi. Bir sent var aralarında. Allah Allah. Şunu siktin sene çekmem. Mekon'u. Ama o kadar oynak ki fiyatı. Bu da 12 olmuş. Yapacak bir şey yok. Bir tane Jawbreaker çekelim. Yani 12'yi de buraya vererek. Bir tane Jawbreaker'ı çekelim. Ya güzel skin yani kullanıyoruz. Hediye falan da verirken sizin de hoşunuza gidiyor. Şimdi Jawbreaker'ı çekerken o çekilsin. Biz buradan 271'i satıyoruz. Ya düzgün ya gözüme hoş gelen skin bulamadım. Takas teklifi de geldi. Ama hızlıca şunu da hani şey yapmadan, kesinti mesinti yapmadan takas teklifleri. Ah kardeş. Yamal diye birinden gelmiş hatta. Ha, bunu da kabul ettik. O güzel stickerlı geldi lan. Bilmiyorum pahalı mı da siz bakarsınız anlarsınız zaten. Pahalıysa da söyleyin. Kazanan kardeşime direkt öyle gönderiyoruz yani. Biz hızlıca kasa savaşına geçeceğiz şimdi. Kusura bakmayın yani video girişi bu sefer uzun oldu. Ama herkes görsün. Saçma sapan oğlum. Ya garip geliyor bana. Geçen gün birisi gelip bana maaşımı sordu ya. Abi sen ne kadar kazanıyorsun? Çocuğa ben dedim ayar oldum oğlum dedim. Ne alaka amına koyayım? Kalkıp bana ne diye şey yapıyorsun? Hani insan sorar ki abi sen ne iş yapıyorsun? Normalde hangi işte çalışıyorsun? Ben derim ki hani kardeşim şöyle şöyle iş yapayım abi. Hani kazancı güzel. Ben derim Allah'a çok şükür. Hani birazcık şey yaparsın. Törpüleyebilirsin. Adam gelmiş abi sen ne kadar kazanıyorsun? Diyorum ki ne yapacaksın kardeşim diyorum hani o işi mi yapacaksın? Abi yok sen video başı kaç alıyorsun? Abi şunu yapıyor musun? Ben diyorum katlarsam katladığım kadar diyorum. Abi sen şöyle yap abi böyle yap. Ya oğlum dedim dalga mı geçiyorsun amına koyayım. Bak buradan da ona selam olsun. O çocuğu uyardım. Çok da siklemedi. Böyle art niyetli olduğunu ama bir insanın anlarsın ya. Çocuk net art niyetliydi. Çocuğa dedim ki yani, güzel la. Güzel eyvallah fena başlamadık. AK'nin boost'u hani fena değil. 14'e göre fena değil. Bu ne? Senin amına ne kanka? Siktir git kanka. Kaybettik oğlum. Oğlum o Danger kasası neymiş amına koyayım? Bana zaten farmdan bir tane atsa şaşarım. Arada fazla fark da yok ha. Tek iteme kazanırız. Ya o yüzden çektiğimi falan da gösteriyorum. Ya bir şeyi de gösteriyorum. Ya fazla da böyle bilmiyorum bana garip geliyor sorulan sorular. Ben kalkıp oğlum millete ne diye sorayım mesela. Abi kaç kazanıyorsun? Abi şunu yapıyor musun? Ya kime sorarsan sor art niyet olarak algılar. O tür sorular da bana sormayın oğlum. Ya ben zaten eğer sesteysek, muhabbetteysek, denk gelirsek ya tabii DC'ye girdim yok giremiyorum. Geçen de girmeye denedim bir bilgisayarın anası sikildi. Hani denk gelirsek ben size anlatırım oğlum.
Ama kalkıp böyle net bir miktar da veremezsin yani ya. Vermezsin de amına koyayım. Evime giren paradan oğlum size ne ya? İnsan öyle diyor yani. Allah çok şükür. Kazancım iyi. Kazancım olmasa ben burada nasıl olayım? Öyle düşün. Beni eskiden beri tanıyanlar da hani benim şeyi bilir. Maddi durumu bilir. İçeride ne kadar olduğumu bilir. Sormaz bile. Hani eskiden tanıyan adam harbi hiç sormaz. Der ki yani Fero der şu kadar şu kadar gider var der. Bu kadar bu kadar borç ver der. Konuşmaz etmez. Kanka bu kasayı niye yaptım biliyor musun? Bunu kazanacağım. Buradan 200'ümü alacağım. Yarrak kazanırız. Belli zaten. Lavuğun hani sikeceği belli oldu. Amına koydu kanka. Ben de iyi çektim de şu lavuk daha iyi çekti. Bu ne lan? 10 dolar bak. Bak 10 dolarla kaybedişimi izle. Gördün mü? Hani 10 dolar bak. 10 dolarla kaybettim. Aldığı para 200 alacağım demedim mi? Alsan 200. Oğlum bu video niye bu kadar kötü başladık la? Bak yanlışlıkla şeye bastım. F11'e de bastık. Kasa savaşına tıklayacağım kankam, abartma o kadar. Şimdi ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bilmiyorum ya, yeni event'i bir tık zorlasam mı? Şu Danger çok iyiydi. Danger araya kesin koyacağım. Ya Boost'lu bugün bu bir tık daha iyiydi ya. Şimdi yalan söyleme, Boost'lu bir tık daha iyiydi. Şu battle bu kadarı okey. 76 bir tane de %50 koysak akar be. Akar valla. 96 diyor. Bir tık daha pahalı koyabiliriz o zaman. 102 tam yetti. Yapıştır gelsin. Bak yapıştır gelsin. Uğraşma bile. Buradan kanka bari 300 alayım başa döneyim. Tam 200 ver. Kendi paramı ver. Ha, ne diyorsun o işe? Vallahi bak. Kurban oldum. 200 alayım. Ya çok iyi başlamadık. Çok iyi başlamadık. Ya bu yetmez kanka, kasaya çok verdim. 8 verdim. Yani AK kurban olduğum. Kötü. Leş amına koyayım. Leş. Yarrak leşi. Bu oğlum bununla bunun fiyatı nasıl aynı amına koyayım ya. Sikkırı beyinsiz. Bak demin adamları 150-150 yapıştırdın. Bir tane de bana ver. Hazardını siktiğim. Al. Bak verir. Bak başını verir. Bitti kanka. Yani ne çekersem kaybediyorum. Ve çekemiyorum. Anasını sikeyim. A 2 dolarda saplarız bir tarafımıza. Ya event puanından 2, 3, 3 tane bundan açabildik. Ne var? 3 dolar var. 3 dolara ne yapabilir la? Mesela 3 dolarla ne yapabiliriz? Kanka 3 dolara ben olsam bak 1, 2, 3. Vallahi ben bunu yapardım. Dörtlü açardım. Ya bu sticker kasalarını boostladığım zaman seviyorum. Kanka muhabbetini şimdi hani eğer şans varsa göstereceğim buradan. Bu 41'liği hiç görmedim. Ancak sık sık şöyle 3'tür 5'tir atıyor. Bak mesela 2 attı. Ya 1 dolar kasadan 2 amına koyayım.
Bu kaçlık? Bu da iyi duruyor. Al bir buçuk daha attı. Bu battle'ı kesin aldım bu arada. Bu ne? Kanka 3'e kaç aldık? Ananı süküm, çocuk benden fazla aldı. 8 aldık. O bazen öyle garip garip, mesela bendeki puanlar da dediğim video dışı falan oynuyor mu? Garip garip bir anda kalkıp 50.000 puan falan atıyor. 20 dolar battle'dan. Bir kardeşimiz hatta kaçtı 50 dolar battle'dan 500.000 puan almıştı zamanında. DC'ye atmıştı yani, görenler elbet vardır. Bir tane de bundan koyarım. Al sana taş gibi 8. Bak taş gibi 8. Şey değil. Tabii ki de hedef o Glock Fade. Yani ağzımdan kaçtı. O Glock'tan iyi çekmek diyecektim. Hedef o Glock Fade dedim. Allah Allah. Kimden? Uvul. Uvul kardeşime de selam olsun da. Yani kardeşim kusura bakma ama saplayacağım sana. Hakkını helal et. Şu emojiyi atma, harbi saplarım. Bu ne lan? Yarraydık amına koyayım. Oğlum atma bak. Ayar oluyorum emojiye ya. Sikim amına koyayım. Ben niye özel açmadım ki? Ya değişik çar, değişik çar. Kanka kaybettik. Ah. Aldı para 15. Bok gibi verdi. Uvul bu arada gözünün yağını yiyeyim. O kalkıp sikko sikko emoji atmayın amına koyayım ya. Görüyoruz hani orada olduğunu. Sen emoji atınca milyon dolar vermiyor sonuçta. Ha, totem yapıyorsun orası ayrı. Biz de zamanında totem yapıyorduk. Siktiminin bitirdik. Bir sikim yapamadık. Bir tane sadece çekilişlik çektik size. Başka da bir sikim yok. Kardeşlerim videomuz bu kadardı. Video biraz sohbetli muhabbeti değişik oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin.